Evet, terastaki mini bahçemiz. Şimdi şurada kaktüsler var. Kaktüslerimiz bunlar. Küçücükler, bayağı büyüdüler. Burada bir tane melisa var. Henüz çiçek açmadı ama akşam çiçek açtığı zaman efsane kokuyor. Hemen yanında bir tane leylek ağacımız var. O da bir çiçek açtı. Sonra çiçeklerini döktü. Bir daha da çiçek açmadı. Bilmiyorum açar mı? Evet, hemen yanında da Yasemin var. Yasemin yeni yeni çiçek açmaya açıyor. Efsane kokuyor. Evet, yeni yeni çiçekleri. Şöyle, geçen sene almıştık bunu, küçücüktü. Şimdi kocaman oldu. Böyle sardırdık buralara. Burada minik bir limon var. Bu da küçüktü, büyüdü. Burada bir tane gülümüz var. Pembe gül. Yanında karanfil. Yanında adına ne olduğunu bilmediğim bir çiçek ama minik minik çok güzel çiçek açtı. Burada iki tane daha gül var. Aa, bu da şey olmuş, tomurcuklanmış, açacak. Burada da sarı çiçek açan bir şeymiş, dik dik büyüdü, bakalım nasıl. Burada küpeli var. Yanında da küpeli. Bunun rengi biraz farklı olacakmış. Bekliyoruz. O da daha yeni filizlendi. Arkasında aslan ağzı var ama artık çiçekleri yok. Bu aslan ağzının şu kalan çiçeklerden artık kalan bu şeyleri ne olacak? Yine çiçek mi olacak? Ne olacak bilmiyorum. Evet, burada sardunyalar var. Büyük sardunya bu. Sardunya ve burada çileklerimiz var. Aslında daha çok çileğimiz vardı ama dün bir kısmını yedik. Da kalanları var artık. Bu sene çilek çok iştahlı maşallah. Yaz çiçekleri.
Böyle gidiyor. Burada da bir tane üzümümüz var. Henüz üzümünü yemedik ama bu sene bu da bayağı iştahlı. Geçen sene almıştım, küçüktü. Bu sene bayağı büyüdü. Evet, burada da rokamız, nanemiz, dereotumuz, maydanozumuz, sivri acı biber, patlıcan, salatalık. Burada domates. Burada daha yeni çekirdekten yeşeren ufak ufak şeyler de var, fidanlar da var. Bu da domates. Burada kabak. Kabaklar kabak vermeye başladı. Salatalık da vermişti bu arada bir iki tane. Bu sene diktiğim şeyler geçen seneye göre daha iştahlı. Bilmiyorum sebebine, toprakla mı alakalı? Toprağı biraz gübrelendirip bakım yapmıştım. Burada da çeri domatesleri var. Bunların da var. Çeri domatesleri. Bu sene bahçemiz geçen seneye göre çok daha iyi.